Evet arkadaşlar, bugün sizlere yeni almış olduğum L G S N H beş Soundbar'ın kutu açılışını yapacağız. Bas bu şekilde ayrı geliyor. Üstünde. Soundbar bu şekilde. Arkadaşlar bir dakika. Sizler için soundbar'ın boyunu ölçeceğim. Tam tamına doksan dokuz santim. Köpük hariç. Şu köpüklerini şöyle koyalım kenara. Ürün altı yüz watt gücünde ve ev için gayet yeterli bir watt gücüne sahip. Hatta normal bir apartman dairesinde oturuyorsanız eğer ki, e, bunu son ses açamazsınız. Ben de ilk defa deneyim, deneyimleyeceğim. Ürün şu şekilde.
Açma kapama tuşları var. Fonksiyon tuşu var. Yanda hoparlörü var. Bir burada mevcut. Bir de burada mevcut. Sıra geldi basını açmaya. Poşetinde sanırım kullanım kılavuzu ve kumandası mevcut. Ve bir adet de bas bağlantı, pardon, e, optik kablo bulunuyor. Televizyonla e, sistem arasında bağlantıyı sağlamak için. Bir adet kalem pil, bir adet kumanda. Bunu şöyle kenara alalım. Güvenlik bandını açmak için makas kullanıyorum. Ve subwoofer'ı. Bu da ürünün subwoofer'ı. Şöyle gördüğünüz gibi. Woofer'ın arkasında bağlantı kablosu da mevcut. E, malzeme M D F'den yapılmış arkadaşlar. İyi görünüyor. Fena değil. Ürün kurulumu gayet basit. Birazdan onu da göstereceğim.